Kim terör örgütüne destek veriyorsa Allah belasını versin. Hiç ayrım da yapmayız. Biz hapiste hasta yatan P K K'lıya da gittik, P K K'lıya da gittik, D H K P C'liye de gittik, D H K P C'liye de gittik.
Ama Türkiye'nin o anlamda güney sınırlarımızda yaşananları peki nasıl yorumluyorsunuz?
Hayır efendim.
P Y D'nin, Y P G'nin terör örgütü olduğunu düşünüyor musunuz?
Bir örgüt eğer gerçekten P K K terör örgütüyle arasına mesafe koyuyorsa, o örgütü kınıyorsa, e, biz terör örgütü değiliz diye net, somut bir açıklama yapıyorsa, e, elbette biz bu açıklamayı önem veririz. Elbette biz bu açıklamayı önem veririz. Ha şu olabilir. Terör örgütüne destek vermiş olabilirler, terörü desteklemiş olabilirler, başka bir şey yapmış olabilirler.
Terörist olabilirler belki.
Ya terörist ol ama eli orada silah olması lazım. Selahattin Bey'in e, hapiste olmasını gerektiren ne var?
on dört yıldır İmralı'da bir beton çukurda direnen Kürt halk önderinin posterini Kürdistan'a asamayacaklar, nereye asacaklar? Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Siz diyorsunuz ki H D P'ye bakanlık verilebilir. Buradan bunu anlıyorum.
Elbette verilir. Elbette verilir. Diğer yerlerde birçok belediye başkanının seçilmesini sağlayan ve açıkça da tavır koyan kişiler. Şimdi siz H D P'lilerin yerel seçimde...
H D P'li seçmenler mi?
E tabii ki H D P'nin seçmeninin yerel seçimde oyunu alacaksınız. H D P'li seçmenlerin katkısıyla seçilen büyükşehir belediye başkanlıklarının dağıttığı dairelerin daire başkanları olacaksınız. Genel müdürleri olacaksınız. Yakın çevreniz büyükşehir belediyelerinden ihaleler alacak. Tek tek biliyorum, bana söyletmesinler.
İyi, İyi Partililer mi?
Konuşturmasınlar beni. E tabii ki canım.